Merhaba arkadaşlar, herkese selamlar. Bugünkü videoda geleneksel konum belirleme yöntemlerinden 3 tanesini size detaylı bir şekilde anlatacağım. Daha önceki videolarda da konuşmuştuk. Ne demiştik? Denizciliğin temeli navigasyondur. Zaten denizcilik tarihine baktığımızda da navigasyonel cihazlarımız, aletlerimiz geliştikçe, yeni navigasyonel yöntemler keşfedildikçe denizciler daha uzak mesafelere, daha açık denizlere güvenli bir şekilde açılmaya başlamışlardır. Her alanda olduğu gibi günümüzde denizcilikte de artık elektronik cihazlar hayatımızın vazgeçilmez bir parçası. Kesinlikle elektronik navigasyon cihazlarını kullanmaya karşı değilim. Ama iyi bir denizci olmak istiyorsanız bu geleneksel yöntemlerde bilmenizde büyük fayda olduğunu düşünüyorum. Pek çoğunuzun gözü korkuyor. İşte harita üzerinde çalışmak, pusula hesaplamaları. Bunlar aslında çok basit teknikler, basit yöntemler. Biraz ders çalışarak, biraz birkaç pratik yaparak bunları çok rahat bir şekilde öğrenmeniz ve uygulayabilmeniz söz konusu olacaktır. Bunun için çok böyle dahi olmanıza, çok üstün zekalı olmanıza gerek yok. Günümüzde cep telefonu kullanabilen, o cep telefonuna Navionics navigasyon programını yükleyebilen, bu zeka seviyesinde olan herkes bu geleneksel navigasyon yöntemlerini, geleneksel konum belirleme yöntemlerini çok rahat bir şekilde öğrenebilir, uygulayabilir. Geçen videolarda pek çok kez tekrar ettiğim gibi navigasyon denizciliğin temelidir. Yani iyi bir denizci olmak istiyorsanız navigasyonel yeteneğinizi, bilginizi geliştirmeniz gerekiyor. Navigasyon denizciliğin temeli dedik ama navigasyon temeli de konum belirleme. Bugünkü videonun konusu da tam da bu. Size 3 tane geleneksel konum belirleme yöntemi detaylı bir şekilde anlatacağım. Videoları izleyen arkadaşlar hatırlayacaktır. Bir navigasyonel plan oluşturmuştuk kağıt harita üzerinde. İşte Pendik'ten çıkmıştık. Pendik, İstanbul Pendik Marina'dan Trilye Limanı'na iki etaptan oluşan bir harita üzerinde planlama yapmıştık. Şimdi o planlama üzerinden gidelim. Çünkü o planlama esnasında bu konuyu eksik bırakmıştık.
Ve pek çok arkadaşımız da ilk etabı bitirdiğimiz noktayı, yani Bozburun Feneri açığında rotamızı değiştireceğimiz, ikinci etaba başlayacağımız noktayı nasıl bileceğiz diye sorular sordular haklı olarak. Bugünkü videoyu seyrettikten sonra tamamen o konuda netleşmiş olacak. Bu şekilde adım adım ilerlemeye devam etmiş olacağız. Ama bu videoyu seyretmeden önce, eğer daha önceden seyretmediyseniz, varyasyon deviyasyon hesaplamaları ile ilgili iki tane video var kanalda. O videoları öncelikle seyredin. Bu el pusulasının, kerteris pusulasının nasıl kullanıldığını anlattım. Bir üçüncü video daha var. Bu üç videoyu öncelikle seyretmeniz, eğer seyretmediyseniz henüz, önemli tavsiye ediyorum. Bu videoyu tam olarak anlayabilmeniz, verimli bir şekilde yararlanabilmeniz için. Hadi o zaman çok da lafı uzatmadan bugünkü konumuza, videomuza başlayalım. Bu üç geleneksel konum belirleme yöntemini ben size detaylı bir şekilde anlatayım. Hatırlayacağınız üzere daha önce harita üzerinde Pendik Limanı'ndan çıkmıştık. Tirilye'ye gidecek şekilde iki etaptan oluşan bir rota planlamıştık. Şu Bozburun Feneri'nin açıklarında rotamızı, ilk etabı sonlandırıp rotamızı yeni etap için değiştiriyorduk. Şimdi bu noktayı nasıl belirleyeceğiz? Bu noktaya vardık mı veya geçtik mi? Bunu nasıl anlayacağız? Bunu da el pusulası, kerteris pusulamız vasıtasıyla anlayacağız. Bu kerteris pusulası nasıl çalışıyordu? Daha önceki videolarda detaylı anlatmıştım ama hemen bir özet geçeyim. İçinde bir beyaz skala var. Sürekli o skala sabit, kuzeye göre sabit. Ben pusulayı çevirdiğimde o skala sabit kalıyor, pusulanın sarı gövdesi hareket ediyor. Yani şurada beyaz skala sabit kalıyor kuzeye göre sürekli. Ben pusulayı çevirdiğimde pusulanın sarı gövdesi hareket ediyor. Ve dolayısıyla şu hizadan karşıdaki bir objeye baktığımda şu küçük mercekli ekrandan göreceğim değer aynı burada olduğu gibi o baktığım objenin kerterizi olacaktı. Şimdi bu örneğimize geri dönüp örnek üzerinden gidelim.
Şimdi Bozburun fenerine varmadan önce şurada bir tane daha fener var. Sivrikaya feneri. Şurada Çınarcık'ın orada bir fener daha var. Şurada kerteriz alabileceğim Balıkçı Adası feneri var. Hatta birinci etabın sonlarına doğru açık bir havada görüşün iyi olduğu durumlarda İmralı Adası'ndaki feneri de görmem mümkün olabilir. Yani ondan da kerteriz almam mümkün olabilir. Kerteriz alacağım objeleri mutlaka harita üzerinde tanımlı objelerden seçmem lazım. Yani şurada bir ağacı, bir binayı vesaire kerteriz almam mümkün değil. Çünkü bizim seyir haritalarımızda binalar, işte ağaçlar, şehirdeki yapılar tanımlanmamış durumda. O yüzden harita üzerindeki tanımlanabilir objelerden kerteriz almaya dikkat edeceğiz. Seyrimin artık yarısını geçtim. Birinci etabın sonlarına yaklaştım. Bozburun fenerini görüyorum. Bozburun fenerinden bir kerteriz aldım. Şuralarda bir yerde. Ve aldığım kerterizde şuralarda bir yerde olduğum için şöyle beyaz skala sürekli kuzeyi gösteriyor. 225 derece değer okudum. Şuradaki mercekli ekranda. Yani kerterizim 225 derece Bozburun fenerine. O zaman şu yön skalasından, şuradaki yön skalasından cetvelimi yön skalasının merkezine getiriyorum ve 225 derece şuralarda şöyle bir kerteriz almıştım. Onu getirip Bozburun fenerinin üzerine taşıyorum. Şu kenarlar bana engel oluyor ama taşıdığımı farz edelim şu şekilde. Hatta farz etmeyelim, tam taşıyayım ben size. Paralel cetvelimi koydum 225 derece ve merkez çizgisi üzerine ve onu Bozburun fenerinin üzerine taşıdım. Şu şekilde. Ve Bozburun fenerinden bir tane hat çizdim şu şekilde.
Şimdi zaten benim üzerinde olduğum rotam belli. Bu kerteriz hattımla rotamın kesiştiği noktadayım demektir. Bu kerterizi aldığım anda. Peki ben buraya geldiğimi, yani birinci etabın son noktasına geldiğimi nasıl anlayacağım? Öncelikle harita üzerinde Bozburun feneri ile o birinci etabın sonu, yeni etabın başlangıcı olan nokta arasında kerteriz hattımı çizeceğim. Ve bunu, kerteriz hattını paralel cetvel vasıtasıyla yön skalasının içine taşıyacağım. Şu şekilde. Yani ben rotamı değiştireceğim noktaya vardığımda Bozburun fenerinden kerteriz aldığımda o kerteriz 90, 100, 110, 120 derece olacak. 120 derece. Yani şu noktadayken el pusulamla, kerteriz pusulamla Bozburun fenerine baktığımda, kerteriz aldığımda 120 derece görmem lazım el pusulamda. Şu noktada 225 görmüştük. Baktığımda 225 derece görmüştük. Şu noktada baktığımda tam kuzeyine geldiğimde Bozburun fenerinin 180 göreceğim. El pusulasında şu şekilde. Tam kuzeyine geldiğimde Bozburun fenerinin, Bozburun fenerine bakıp kerteriz aldığımda tam 180 göreceğim kerterizi. Bozburun fenerinin kerterizini. O zaman harita üzerine geleceğim, hemen bu çizgiyi çizeceğim. 180 derece diyeceğim. Rotamda devam edeceğim. Tekrar şu noktalarda bir kerteriz daha aldım. Baktım 180 gittikçe azalıyor. 150 gördüm. Şu noktadayım demektir. Ta ki 120 derece kerteriz görene kadar sürekli belli aralıklarla 2-3 dakikada bir artık yaklaştıkça belki daha sık, ta ki 120 derece Bozburun fenerinden kerteriz alana kadar rotamda devam edeceğim. 120 derece kerterizi aldığım anda anlayacağım ki ben bu noktaya varmışım. Artık ikinci etap için rotamı değiştirme zamanı geldi. Peki şimdi hemen akla bir soru geliyor.
İyi güzel de biz bu rota üzerinde olduğumuzu nereden bileceğiz? Yani şöyle açıklayayım. Biz bu Pendik Limanı'ndan çıktık. Tabii bu rotayı, pusula rotamızı, dümen tutacağımız manyetik pusula rotamızı hesaplarken rüzgarın bizi yanal kaydırma etkisini vesaire, işte deviyasyonu, varyasyonu hepsini hesaplayıp bir pusula rotası tayin etmiştik. Dümen tutacağımız rotayı hesaplamıştık. Ama o hesaplarımızda mesela rüzgar bizi tahmin ettiğimizden daha fazla rotamızdan yanal etki nedeniyle saptırdı veya tahmin etmediğimiz bir akıntıya maruz kaldık. Şu şekilde rotamızda bir sapma oldu ilerlerken. Şu noktadayım. Bu noktada da ben 230 dereceye dümen tutabilirim. Ama rotamdan bir miktar sapmış şekilde dümen tutarım. Bundan emin olabilmek için de az önce tek noktadan kerteriz almıştık ve dümen tuttuğumuz rota çizgimizle kesiştirerek konumumuzu bulmuştuk. Şimdi ben acaba o dümen tuttuğum rotanın doğru çizginin, haritada planladığım çizginin üzerinde miyim anlamak için bu sefer iki objeden, iki farklı harita üzerinde tanımlanabilir objeden kerteriz alarak bu doğru rota üzerinde miyim onu bilmem lazım. Onu bulmam lazım. Şimdi onu da şöyle yapalım. Rotamın herhangi bir noktasında Sivrikaya fenerinden kerteriz aldım. O kerterizde 150 derece gördüm. Yani kerteriz pusulamla, el pusulamla Sivrikaya fenerine baktım. Şu küçük mercekli ekranda okuduğum değer 150 dereceydi. Hemen geliyorum yön skalasına. Paralel cetvelin bir kenarını merkez noktaya koyuyorum. Diğer kenarını da, diğer noktayı da 90, 100, 110, 120, 130, 140, 150 şu noktaya belirliyorum. Paralel cetvelimi konumlandırdım. Burada kerteriz hattımı çizdim. Bunu Sivrikaya fenerinin üzerine taşıyacağım şimdi.
Şu şekilde taşıdım. Ve bu taşıdığım 150 derece kerteriz hattını Sivrikaya fenerinden çizdim. Yani ben bu ölçümü yaptığım anda şu kahverengiyle çizdiğim kerteriz hattının üzerinde herhangi bir yerdeyim. Bu kerteriz hattının üzerinde hangi noktada olduğumu bulmak için ikinci bir kerteriz daha alacağım. Onu da Bozburun fenerinden alacağım. Ona da baktım. 230 derece gördüm ikinci kerterizi. Onu da 230 derece olarak gördüm. Yani şu rotam üzerinde herhangi bir noktadayken Sivrikaya fenerine el pusulasıyla, kerteriz pusulasıyla baktım, 150 derece kerteriz ölçtüm. Sonra pusulamı çevirdim Bozburun fenerine. Ona baktım. Onu da 230 derece gördüm. Onu da hemen az önce yaptığımız gibi yön skalasının içine taşıyacağız, içinde belirleyeceğiz. 180, 190, 200, 210, 220, 230 şu. Şu nokta. Onun da hattını çiziyorum şuraya. Ve bu hattı Bozburun fenerinin üzerine taşıyacağım. Taşıdım Bozburun fenerinin üzerine. Bunu da çizdim. Demek ki ben bu hem Sivrikaya fenerinden hem de Bozburun fenerinden kerteriz aldığım anda şu iki kerteriz çizgisinin kesiştiği noktadayım. Demek ki ben bu rotamı izlerken ya iyi dümen tutamamışım ya rüzgar akıntı nedeniyle rotamdan sapmışım, şu noktadayım demektir. O zaman bunu düzeltmem lazım. İki çizgide birbirine benim bu ilk planladığım rota üzerinde kesiştiyse süper. Demek ki planlamamı iyi yapmışım. Rüzgarın, akıntının etkisini iyi hesaplamışım baştan, iyi değerlendirmişim, öngörmüşüm.
Ve aynı planladığım gibi rota çizgimi takip ediyorum. Bu şekilde rota çizgimden ne kadar saptığımı da iki farklı objeden kerteriz alarak o anki bulunduğum konumu da bulmuş oluyorum. Ne dedik? Birincisi rota çizgimi üzerindeyim zaten. O rota çizgim üzerindeyken sürekli bozburun fenerinin kerterizini takip ediyorum. Ta ki bozburun feneriyle benim birinci etabımı sonlandıracağım nokta arasındaki kerteriz hattına varana kadar. İkincisi, bu takip ettiğim rotam üzerinde miyim gerçekten? Herhangi bir sapmaya maruz kalmış mıyım? Bunu bulmak için en az iki farklı objeden harita üzerinde tanımlanabilir objeler üzerine altını çizerek tekrarlıyorum. En az iki farklı objeden kerteriz alarak, kerteriz hatlarını da harita üzerine çizerek onların kesişme noktası zaten benim konumumu belli edecek. Ona göre rotamdan ne kadar sapmışım veya sapmış mıyım onu da belirlemem bu şekilde çok kolay olacak. En az iki nokta dedim. Şurada bir tane şamandıra olabilir. Mesela bir kardinal olabilir. Kardinal şamandırası veya bir tehlike şamandırası olabilir. Bir sığlığı gösteren. Ondan da bir kerteriz alırım. Normalde kerteriz o da şu şekilde bir hat oluşturur. Şu 3 aldığım kerterizde şu üçlü kerterizin ortasında bir küçük üçgen oluşur. Ben bu küçük üçgenin tam içinde bir yerdeyim demektir bu. Eğer 3 objeden kerteriz alarak konum belirliyorsam, küçük üçgen oluşmasının nedeni de biz burada skalada tam böyle küsuratlı değerleri göremiyoruz. Yani 150 derece 15 dakika diye burada bir değer okumamız söz konusu değil. Biz tam değerleri okuyoruz buradan. Oradaki küçük küsuratların da işe katılmasıyla, küçük sapmalar nedeniyle 3 objeden kerteriz aldığımızda kesişme noktası değil, kesişme üçgeni oluşur. Ama o üçgen ne kadar küçükse siz o kadar hassas bir kerteriz alma ölçümü yaptınız demektir. Hatta mümkünse nokta şeklinde artık o üçgenin iyice küçülmüş olması en idealidir tabii ki. Bu en az iki objeden kerteriz alma yöntemi ikinci yöntemdi konum belirleme için. Bir de üçüncü yöntem hepsinden de basit, en kolay yöntem. Sıklıkla her zaman için rotamızda mıyız, değil miyiz? Mevki koymak için sıklıkla başvurulan bir yöntem.
Şimdi şurası karaydı. Burası deniz kısmı. Haritalarda dikkat ederseniz şöyle derinlik hatları vardır. Şöyle biraz daha yaklaştırayım, görebiliyor musunuz? Sürekli derinlik hatları vardır. Hatta belli bir derinliğin altındaki sığlıklar da mavi renkte farklı renklerle belirlenir. Mesela şurada işte 5 metre, 10 metrelik hat, 50 metrelik hat, 100 metrelik hat diye gösterilir. Ama bu büyük ölçekli, yani çok büyük bir alanı kapsayan bir harita olduğu için bu derinlik hatları, İngilizce'de contour line diyorlar. Bu contour line'lar arası çok da böyle nasıl diyeyim, hassas değil. Ama daha küçük ölçekli, daha küçük bölgelerin haritalarında onlar şu şekilde olacak. Şöyle bir hat gelecek. Bunun yanında 5 yazacak üzerinde. Bu 5 metre hattı. Yani şu hattın üzerindeyseniz 5 metre derinlik okuyacaksınız. Kıyıya yaklaştıkça işte 4, 3, 2 diye gidecek. Şöyle bir hat daha vardır. Bu hattın üzerinde 10 metre yazar. Şöyle bir hat vardır. Bunda 15 metre yazar mesela veya 20 metre yazar. Şimdi siz geldiniz Bozburun'dan tek bir ölçüm yaptınız. Tek bir kerteriz aldınız ve kerteriz hattınızı harita üzerine çizdiniz. Şöyle bir hat çıktı. Yani ben bu hattın üzerinde herhangi bir yerdeyim demektir. İkinci bir ölçüm yapmanıza kıyı seyrinde genellikle gerek kalmaz. Şunun için gerek kalmaz. Hemen derinlik göstergenize bir bakarsınız. Derinlik göstergesi 11 metre diyelim ki. Tam şu 10 metre derinlik hattının hemen dışındasınız demektir. Konumunuz şurası demektir. Yani derinlik göstergesindeki okuduğunuz değerle tek bir kerteriz hattınızı harita üzerinde kesiştirmeniz de mümkün. Bu da üçüncü yöntem. Bu en basiti ve çok pratik. Sürekli böyle elinizde bir kerteriz pusulası olduğunda, yani bir dakika içinde, hatta bir dakikadan az kısa sürede hemen bir kerteriz alıp derinlik göstergenize bakıp harita üzerinde konumunuzu bu şekilde de belirlemeniz mümkün. Şimdi bir sonraki videoda Tek objeden farklı zamanlarda kerteriz alarak konum belirlemeyi göstereceğim. O biraz da bunları tam öğrendikten sonra geçilebilecek bir üst basamak olarak değerlendireyim. Onda biraz daha detaylı konuşmamız gerekiyor. Bir de ondan sonra muhtemelen bir sonraki, o da ondan sonraki video olur. Back bearing dediğimiz, yani çıktığımız noktadan kerteriz alarak rotamızı muhafaza etmek. O tekniği de ben size anlatacağım. Şimdi aslında bu teknikler kıyı seyri için geçerli. Ama bu işin harita üzerindeki konum belirlemenin temelini oluşturuyor. Şimdi bazı arkadaşlar soracaktır. Kıyıdan açıktaysak, açık denizdeysek, diyelim ki okyanusun ortasındaysak, herhangi etrafımızda bir şamandıra, bir ada, bir kara parçası, bir deniz feneri yoksa nasıl kerteriz alacağız, nasıl konum belirleyeceğiz diyeceksiniz. O zaman da harita üzerinde tanımlayabileceğimiz cisimler aslında mevcut. Sadece başınızı gökyüzüne kaldırmanız yeterli. Gökyüzünde pek çok harita üzerinde konum belirlemede kullanabileceğimiz obje yer alıyor. Yani göksel navigasyon kısmı işin. Ama göksel navigasyonun temellerini bu oluşturuyor. Kerteriz almak. Onda da mesela iki farklı yıldızdan, yıldızın yeryüzüne iz düşümünden kerteriz alacağız. O iki kerteriz hattını kesiştireceğiz harita üzerinde ve diyeceğiz ki konumumuz okyanusun ortasında da olsak burasıdır. Mesela bir sonraki videoda anlatacağım tek noktadan kerteriz alacağız. Ondan sonra rotamıza devam edeceğiz bir müddet. Sonra aynı noktadan bir kerteriz daha alacağız. Ve konumumuzu o şekilde hesaplayacağız. Bir sonraki videoda onun detaylarını anlatayım size. Bu bozburun feneri de olabilir. Güneş de olabilir. Marmara'da Trilye seyri yapıyorsanız bozburun fenerini kullanabilirsiniz. Okyanusun ortasındaysanız da güneşi kullanabilirsiniz. Ama işin temel mantığı, hesaplamalar aynı. Yani biz aslında göksel navigasyonda şu an temellerini atıyoruz. Tek objeden kerteriz aldık. Rotamıza devam ettik. Belli bir süre sonra bir kerteriz daha aldık. Bunu göksel navigasyonda sun, run, sun diyor İngilizler. Yani güneşten sun bir ölçüm yaptım. Rotama devam ettim.
Ondan sonra run yani. Ondan sonra sun'dan, güneşten bir ölçüm daha yaptım. Alın size göksel navigasyon. Pek çok arkadaş bana soruyor göksel navigasyonu anlatmanı bekliyoruz diye. Tamam, o konulara da detaylı gireceğiz ama şu an zaten onun temellerini öğreniyorsunuz. Gene lafı ben çok uzattım. <laughs> Kusura bakmayın. Videoyu seyrettiğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.